Evet, bugünkü videomuzda Paper Duck videosu çekiyorum. Şimdi burada Paper Duck kutumuzun ilk şu kıyafet gibi eşyalarını sökelim. Her yere böyle çamaşır sıçramış. Şimdi de bunu açalım. İlk olarak içinden böyle bir Paper Duck'ımız çıktı. Paper Duck evimiz böyle. Burada da Paper Duck evimizin ilk kısmı, Paper Duck'ımızın karavanı. Burada da Paper Duck'ımız var. Alıyorum. Buradan çıkartalım bakalım. Burada Paper Duck'ımız var. Şimdi Paper Duck'ımıza mesela şunu giydirelim. Ben bu kıyafeti çok hoş bulduğum için sizlerle o kıyafeti giydirmeyi seçtim. Burası da böyle büyük süpürgeler falan olan böyle büyük diş macunu, diş fırçası gibi şeyler yaptım. Tornavidamız da var. Öyle şeyler çizmek istedim. Sonra bu sayfada da böyle üstündekini çıkartıyor. Ve şöyle burada mesela şöyle havuza girebiliyor. Havuzdan sonra bu kısmı, arka kısmında da böyle pembe su yaptım. Pembe suya girebiliyor. Toptan böyle çıkartırsa da kirli su oluyor. Geri yapışabiliyor. Sonra burası da böyle bir spor alanımız var. Paper Duck burada maç yapabiliyor. Maçta tabi kazanabilir isterse. Sonra Burada papırdakımızın YouTuber alanı var. Mesela şöyle telefonu. Böyle bir YouTuber şeyi varmış. Daha önce bir videoda görmüştüm. Bilgisayarı. Böyle bir YouTuber plaketi iki tane. Burada da squishy alanı. Ve squishy'lerle oynayabilir. Burada da şarkı söyler. Mesela şöyle ne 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 ne. Tabii böyle davul falan da yapabilirim. Burada da mesela şöyle buraya ayaklarını sokuyor. Sokuyor. Soktu ve böyle dönüyor. Burası da Luna Park'tı. Sonra burada da şu burada şimdi mesela şöyle bir kekimiz var. Bu süslerle de bu süsü sıkıyor fıt diye bu süs geliyor. Şöyle tatlı bir gülen yüzümüz var. Şimdi bunları böyle yapıştıralım. Sonra papırdakımızın kedisi var. Böyle kediyi doğuruyor. Bunu niye yaptığımı bilmiyorum ama yapasım geldi. Geri koyabiliyoruz böyle. Sonra papırdağımızı alalım. Burada da üstündekileri çıkartıyor. Şunu şöyle çıkartalım. Buraya koyalım. Ve üstüne bu kıyafeti giydirelim. Sonra bu kıyafeti giydirdikten sonra şöyle karnına bakalım. Böyle bebek var. Şimdi doğuralım. <laughs> Doğurduk. Burası da doğum yeriydi. Burada tabi iğnesi, büyüteci, bezi falan var. Burada da inşaat yeri. Tabi şöyle şeyimiz inşaat yeri. Bunları giyebilir isterse inşaat yaparken papırdağımız şöyle. Sonra altına da şunu giyer. Hop, bir dakika. Şunu mesela. Altına bunu giymek zorunda değil. Şöyle de. Bunu böyle giyer. Ben şuradan mesela bunu alır ve şuraya koyar. Hayal gücüne göre burada da bir tane böyle inşaat alanı yaptım.
Sonra burası da böyle bir çiçek bahçesi. Bunu bir karaktere benzetti. Tabii arkadaşım böyle çiçekler var. Burası pıpırdağımızın tabii banyo şeyiydi, bahçesiydi. Burası banyosu. Burada geliyor, banyosunu yapıyor. Sonra banyosunu yaptıktan sonra şöyle buna basıyor. Pıç. Su çıkıyor. Sonra suyu tabii alıp bir kere tekrar koyuyorsun. Bu arada böyle kremlerimiz var bir sürü. Sonra bir de şöyle bir şeyimiz var, açıp kapanıyor. Bunu alıp buraya koyuyorsun. Sonra tabii bu banyodayken bunu alıyorsun, açıyorsun şuradan. Piu. Sonra geri kapatıyorsun tabii. Şöyle de bornozları var. Şöyle. Biri böyle. Diğeri de böyle. Geri koyabilirsin. Her şey mahvoldu. Sonra diğer sayfaya geçelim. Sonra burada geliyor, yatıyor. Açalım şimdi buradan yüz maskesini. Sonra buradan mesela bunu seçtim. Sonra da şuradan keselim. Buradan böyle bir yüz maskemiz çıktı. Bu öcü yüz maskesiymiş. Böyle oluyor mu bakalım. Eh, gerçekten öcü demişler. Öcü gibi. Böyle. Bakalım başka bir şey çıktı mı? Bunu kenara koydum. Ay, gördüğünüz gibi bir de böyle yüz maskesini yapıştıran bir şey. Ve dudaklığımız çıktı böyle. Şimdi biz bunlardan yüz maskemizi alalım. İki kutuyu eğer bu videoya bin like gelirse diğer kutuları da açacağım. Böyle yapabilirsiniz.
Şöyle dudaklarını da koyuyoruz. Sonra bunu da tabii koyabiliriz tekrar. Sonra bunu da böyle kapatıyorum. Bakalım tekrar kapatma yerini bulabilecek miyim? Tamam. Şimdi burada da üstündeki bu malzemeleri koyuyoruz. Sonra burada papırdağımız buraya geliyor. Şöyle küçük mini bir sırt çantamız var. Buraya gelebiliyor. Kalemi ve küçük bir pastamız var şöyle. Ve bir de kalem tıraşımız var. Şöyle. Sonra bu kalem tıraşlardan sonra şöyle burada mesela şöyle bir kıyafetimiz var. Bu da mesela tahta diye yapmıştım, oluyor mu? Eh birazcık şöyle oluyor. Sonra mesela burada şöyle bir şeyimiz var. Makyaj malzememiz. Sonra burada papırdağımızın okuluydu. Şimdi burada da ördeğimiz var. Ve bu ördeğimizin böyle bir marketi var. Markette böyle yumurtası, zeytini, ayakkabıları. Burada da ekmeği, sütü, muzlu süt, çilekli, kakaolu, küçük olan minik süt. Sonra sosis, tabak, kurabiye, çilek ve bir tane şey vardı. Cips markası, onu bilmiyorum. Bıyıklı bir adam vardı. Burada da şöyle bir yerimiz var. Burada şöyle kıyafet, ayakkabıları, yani şunlar gibi ayakkabılar var. Sonra burada burayı puf açtı, fışt deyip şöyle döktü mesela, şöyle fışt. Sonra geri koydu. Böyle, sonra burada böyle Bir fırınımız var. Sonra böyle bir bubble tea'miz, patatesimiz, karpuzumuz, çikolatamız falan var. Şöyle tatlı bir karpuzumuz. Burada da pişirebiliyoruz. Sonra burada da bunlardan mesela birini aldım. Mesela bunu bakalım parmağıma oluyor mu? Oldu. Bunun ismi gazeteci kes, kedi. Sonra bunun ismi Bilge. Bunun ismini bilmiyorum. Bunun ismi Minnoş. Bu yeşillinin ismi ise neydi unuttum. Sanırım fıçık gibi bir şeydi. Sonra bir önceki sayfada da şuraya binip uçakla gidiyordu. Sonra burada da aslan satıyorlar. Pandamız, köpeğimiz ve yılanımız. Yılanımızın şurası çıkabiliyor, geri takılıyor tabii. Sonra da şöyle bir diş yerimiz var. Randevumuz, diş randevumuz varmış. Şöyle yanağına koyuyor mesela şöyle. Kanarsa manarsa diye de peçete. Uçtu gitti dağlara. Sonra şu bu da bezimiz. Şöyle örümcek falan yapmak istedim. Tabii eski ise. Sonra burada da tuvaleti var. Kapıyı açıyor yapıyor.
Yavaştan kapat kızım.
Burada da gözlüğü var. Böyle boyaları tek tek çıkıyor. Burada böyle bir ördek çizdim. Sonra buraya da bir şey çizebiliriz. Olmazsa buraya da bunlarımız var.
Meydan yeter.
Sonra da dur. Sonra da şöyle bir paketimiz var. Arkasında aç yazıyor. Şöyle bir şey yapmak istedim. Açıyorum.
on beş dakikadır konuşuyor.
beş dakika dedim.
Yani tam on beş dakikadır konuşuyor.
Şimdi açalım. İçinden böyle bir squish'imiz çıktı. Fotoğraf makinesi. Şöyle görünüyor mesela. Çıkıt çıkıt. Sonra böyle bir ördeğimiz arkasında böyle.
Rastgele numaralar belirleme formülleri, çeşitli hesap makinesi gibi çalışmalar.
Bu da diğer ördeğimizin boyutlarında böyle.
Ha?
Sonra böyle bir YouTuber şeyimiz var, askımız. Sonra şöyle de bir telefon yaptım. Ters tutmuşum. Böyle fotoğraf çıkabiliyor. Şuna basıp çık çık çık. Sonra bir de bu paketin içine tekrardan bir şey koyacağımızda böyle. Buraya bantlayıp paket olabiliyor. Arkasında da böyle bir şeyler çizebiliriz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.